Da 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 da. Sen o şarkı mı söylüyorsun? Bilmiyorum ya. Ne yapıyorsun annem sen burada?
Ay baba.
Arabayla mı oynuyorsun? Allah! Düşüyordun annem.
Baba bu oturdu.
Aferin sana, oturdun.
Ola.
Ah! Kapısı açıldı arabanın. Kapat, kapat. Evet. Kitle, aferin sana.
Baba bitti.
Bitti.
Tadı tadı onu tut. Hadi.
Talha abi gelince seni sürsün mü arabayla evin içinde? Gezdirsin mi seni?
Hayır, anne ben bildim.
Sen mi gezeceksin?
Ben bildim.
Sen bindin, tamam.
Bu deme.
Evet. Deni. Evet. Bum bum. Bitti bum bum.
Ee, hocam.
Bitti. Açtın, aç. Bay bay yap anne önce.
Bye bye.